Hepinize merhaba arkadaşlar. Wu Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere yorumlardan bir kardeşimizin belirtmesi üzerine şu ekranda gördüğünüz abone sayacının nasıl yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar, bu abone sayacını yapmak istiyorsanız ilk öncelikle şu uygulamayı indiriyorsunuz. Play Store veya App Store'dan indirebilirsiniz. Zaten açıklama kısmında linkini vereceğim. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi bu uygulamayı indirdiniz. Buradan uygulamaya giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkıyor. Sizin burası boş olacak. Siz buradan arama kısmına basıyorsunuz. Buraya kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki ne, şöyle yazdınız kanalınızın ismi. Zaten otomatikmen çıkar. Çıktıktan sonra üstüne basıyorsunuz. Ve şu paylaş kısmının yanındaki şu işarete basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kanalınızın böyle bir yeri geldi. Buradan çıkın. Şu yıldız işaretine basın arkadaşlar. Bakın, bende kayıtlı olduğu için kaldır ya da çık yazısı geldi. Siz sadece ona bastığınız anda sizin şu kısma, evet, sizin bu kısma kanalınız gelir. Şimdi kanalı ekrana nasıl taşıyacağız? O da çok basit arkadaşlar. Telefonun ekranına basılı tutuyorsunuz. Widget'lar kısmını buluyorsunuz. Sizin telefonlarınızda başka yerdeyse oradan gidin. Buradan şöyle bir şey var. Bu abone sayacını şöyle ekrana getiriyorsunuz. Direkt otomatik olarak hangi kanalın gözükmesini istediğini seçiyorsunuz. Mesela bu gördüğünüz gibi böyle. Peki bunun boyutunu nasıl ayarlıyoruz? Şöyle, evet, basılı tuttuğumuzda biraz yanlarından şöyle boyutunu ayarlayabiliyoruz. Şunu şimdilik kaldıralım. Kaldırmak istediğinizde de yukarı, bende galiba iki tane olduğu için kalkmıyor ama ben video bitince kaldırırım bir tanesini. Kaldırmak istiyorsanız da dediğim gibi şu yukarıdan kaldır yapıyorsunuz. Şimdi oldu. Şunu geri şuraya alalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha çok eğitim videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada aklınıza gelen video fikirleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.